Durumumuz hiç iyi değil abi. Bir simit olmuş dört lira. Belediye ekmeği olmuş üç lira. Ha yarın ekmeğe de zam geliyor beş lira. Ne yapacağız?
Evet.
Asgari ücreti yaptı beş buçuk milyar altı milyar. İnan ev kirası oldu üç milyar, üç buçuk milyar. Nasıl geçineceğiz yani? Önceden on liraya ekmek arası döner yiyorduk. Şimdi otuz liraya bir kola olmuş on lira.
Şimdi iki simit zor ediyor diyorsun yani.
Hani geçim zor, sıkıntıdayız vallahi.
Evet, bazı vatandaşlar da kabul etmiyor abi bunu. Yani kim diyorsa yalan söylüyor. Herkesin altında arabası var. A V M'ler tıka basa dolu. Caddelerde esnafların müşterileri bol. Yani bunu diyen de vatandaş. Yani iki farklı görüş var açıkçası.
Ya şimdi, şimdi adam almış bundan iki sene üç sene önce arabasını almış kırk milyara. Araba değeri olmuş şimdi üç yüz elli dört yüz milyar. E adam zaten arabasını bozdursa
yedi milyarlık Şahin olmuş seksen milyar.
yani ne işinden çıkacak şimdi?
Şahin yedi milyardı seksen milyar. O gün gittik bir tane almaya, o dokuz milyara verdiği Şahin'i şimdi altmış milyar veriyoruz, vermiyor.
Vermiş.
Evet.
Yani geçim hakikaten zor. Çok sıkıntıya girdik. Yani gene Allah, yani ben şey yapmaz, siyasetçi de değilim.
Beterinden saklasın.
Bak e, o partili de değilim ama yani Allah, yani Mansur Yavaş'tan Allah razı olsun. Yani evimizin ihtiyaçlarını, şeylerini, her şeyini gönderiyor. Yani Allah yani ne varsa versin.
Evet.
Bak şurada biz seksen liralık ayakkabı giyiyoruz. Git inan ki Mansur Yavaş'ın ayağında da seksen liralık ayakkabı var. Biz şurada belediye otobüsüne biniyoruz, otobüse gidiyoruz. İnan ki bu otobüse gidiyor. Ya elinden geleni yapıyor ama durum iyi değil kardeşim. Yani bir simit olmuş dört lira.
Evet.
Yani geç.
Yine de belediyeden memnunum diyorsunuz.
Ya belediyeden memnunuz yani Mansur, Mansur Baba'dan memnunuz arkadaş.
Hükümetten memnun muyuz abi?
Yani bir gidiyoruz eve kart gelmiş beş yüz milyon et parası, kıyma parası. Yani adamın bak imkanları olmadığı halde gene bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bak ben o partili de değilim ama seviyorum.
İcraatı var yani, icraatı var yani.
İcraatı var abi adamın, helal olsun.
Evet.
Çalışır, çalışmadıkları halde icraatı var yani. Allah çalışıyor yani.
Evet. Hükümetten memnun muyuz abi?
Ya hükümetten memnun değiliz abi.
Ya yirmi senedir başta zaten.
Ben sana ne diyorum bak.
Yani yirmi senedir yani bıraksın bir değişim olsun yani.
Yeter artık ya.
Yani bir değişim şarttır yani. Değil mi? Yani gelen giden aratır derler ama yani tabii yani Kılıçdaroğlu gelecek, İmamoğlu gelip de yani ekonomi düzelecek diye bir şey yok. Yani gelen illaki yani bir on sene yirmi senede anca düzeltir yani. Yani evet. Ekonomi diye bir şey yok. Ekonomi nerede?
Ya ekonomi nasıl, başını sen maskeyi takmışsın değil mi?
Yok.
Niye taktın maskeyi?
Yani virüsten dolayı.
Virüsten dolayı değil mi? Şimdi git bir şehir hastanesine, bak şehir hastanesine git, yer yok. Virüsten dolayı yer yok yani. Ya şimdi turizm gelmiş, tamam mı? Turizmi getirmiş. Turistler şeyde, Antalya'da, Alanya'da, turistik bölgelerinde geziyorlar. Bak on beş gün sonra sezon bitecek. E, hadi virüs başladı, hadi maskeleri yavrum takın. Hadi kısıtlama gelecek bilmem ne. Ya artık yeter, bizi kandırmayın yani. Virüs mürüs de yok, bir şey de yok. Ha Biz iki aydan beri maske takmıyoruz, öldük geberdik mi? Bir şey de olmadı. Ya ekonomi de, ekonomimiz de iyi değil, durumumuz da iyi değil.
Allah
Sıkıntıdayız yani. Harbiden şuraya kadar geldi artık.
Evet, asgari ücretle mi çalışıyoruz abi?
Ya asgari ücretle çal. Bak ben mahkumum. Bak ben cezaevi mahkumuyum. Ben gitsem şu anda desem ki bana iş ver. Bana git diyor temiz kağıdı getir. E, temiz kağıdını götürüyorum. Sabıka var. Sabıkadan dolayı almıyor. E biz ne yapacağız? Seyyarda, meyyarda, orada, burada iki tane çocuk, bak iki tane liseye giden kızımız var. Onları okullara gönderemiyoruz yani. İmkanlar artık kısıtlanmış. E çocuğa günlük elli lira veriyorum, bu ne diyor? E yok yani onda değeri yok ki.
Bak abi yemin olsun bak ben şurada ulus hemen şuradaki haldeyim, muz halinde zebze yani pazardayım. Yani pazarcıyım. Yemin olsun bak karpuz sezonu değil mi? Yani karpuz sezonu bak geldi geçti. Yemin olsun hala çoğu kişi karpuz yememiştir. Bak bizim yani Türkiye'de olan karpuz yani doğru mu?
Evet.
Bak İran'dan geliyor karpuz ya kendi yani çiftçimiz ekemiyor niye? Zarar ediyor, yapamıyor adam. Zavallı ne yapsın ya?
Adam çiftçi ölmüş bitmiş abi, hepsi bitmiş.
Bak yemin olsun kaç kişiden ben sordum. Çoğu insan daha vatandaş var ya karpuz, şu sezonda daha karpuz yememiştir. altı milyon kilosu bir karpuz geliyor altmış yetmiş milyon lira baba ya. Canlı yedim. Kar, karpuz sezonunda adam daha ağzına karpuz almamıştır ya. Yazık günahtır ya bu insanlara.
Abi önceden kasalarla götürülmez miydi eve? El arabalarıyla götürülürdü değil mi?
Onu diyorum bak yemin olsun ya. Ya
Ya
Bu karpuz
yemin olsun abi diyorum ya.
benim bizimkiler mesela çuval çuval pirinç alırdı, çuval çuval bulgur alırdı, un alırdı. Şey. Ya şimdi bırak çuvalı, bir kiloya gücü yetmiyor.
Bir kilo domatesi zor alıyor ya.
Bir kiloya bir kilo yirmi dokuz liraya.
Bir kilo domates ya.
Evet.
Ya böyle bir domates fiyatı mı olur ya? Ya artık oğlum harbiden yani milletin ta burasına geldi. E kart kullanıyorsun, kullanıyorsun, ödeyemiyorsun. Ondan sonra bankayı patlatıyorsun. Hadi yavrum icra, icradan sonra haydi.
Bak ne diyor yani şey Almanya Almanya başkanı ne diyor?
Ondan sonra avukatla uğraş bilmem ne.
Ver. Virüs olsa o da bizim diyor bütçemiz diyor ya kimse korkmasın diyor. Herkese yeter bütün vatandaşıma. Doğru mu? E bizim ekonomimiz güzelse yani varsa e yeter değil mi? Vatandaşa da yeter abi nerede?
Ya yeter artık yani yirmi yirmi beş senedir burada artık yeter gitsin kardeşim ya.
Yazık günah yani.
Yani yeni hükümet mi geliyor? Kim geliyorsa gelsin artık buramıza kadar getirdi yani.
Eyvallah abi. Teşekkür ederiz.
Vallahi getirdi abicim ya.
İyi akşamlar.
Abi hayırlı yayınlar.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Buyurun abi sizden alalım. Buyurun abi sizden alalım. Abi vatandaşın nabzını yok diyoruz. Nasıl vatandaşımızın durumu? Sosyal medya kanalıyız bu arada.
Ya ne, ne hangi konuda yani? Geçinmiyor.
Yani ekonomi olarak nasıl vatandaşımız geçinebiliyor mu?
Ya geçinen geçiniyor, geçinmeyen de geçinmiyor.
Evet. Genel olarak var mı bir sıkıntı?
Ya ben ben emekliyim. Ben emekliyim. İki kişi yaşıyorum. Normalde geçiniyorum. Tabii ki emekli olup da iki çocuğu olan, üç çocuğu olan şu andaki ekonomik duruma göre geçinemez. Ama bu sadece Türkiye ile alakalı bir şey değil.
Evet.
Dünya genelinde bir sıkıntı var. Hali ama eskisi gibi de her evden bir kişi çalışmıyor artık. Her evde en azından üç dört kişi çalışıyor.
Evet.
Yani ne diyeyim bilmiyorum.
Yani sistem onu biraz karı koca da çalışmaya itti değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Eskiden mesela evde bir kişi çalışıyordu. Aileye komple bakabiliyordu. Ama şu andaki sistemde bir kişinin çalışmasıyla bir aile geçinemiyor tabii ki.
Ben mesela kendi şahsıma ben e, beş bin lira emekli maaş alıyorum. beş bin liralık yaşıyorum. on bin liralık on bin liralık yaşıyordur. Tabii ki yani bana göre de kıyasam daha diyor dediğim gibi yani adamın iki çocuğu vardır. Haliyle geçim sıkıntısı çekiyordur. Kiracıysa bugün mesela bin liralık bir kiralar. Yani Allah bir de onlara da fırsat vermesin yani.
Eyvallah.
üç bin lira beş bin lira kira yaptılar. bin liralık şeyler. Ben kendim e, iki yüz, yüz yetmiş beş bin liraya aldığım daireyi şu anda yanımda aynı daireleri sekiz yüz bin lira istiyorlar yani. Ya bu biraz da fırsatçılık yani. Bir şey değerlendiriyorlar onu. Bir şey durum.
Durum bu. Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi akşamlar. Teşekkürler.
Bir yağ olmuş iki yüz milyon. Yani bir insanın bir yövmiyesi bir günde yani kazandığı yövmiye bir yağ etmiyor yani. Buna eee, hükümet bir çözüm bulması lazım. E, daha doğrusu yani bu insanları görmesi lazım, anlaması lazım, dinlemesi falan lazım. Yani böyle yani.
Evet. Bir sıkıntı, ekonomik sıkıntı var.
E, durumu hiç iyi beğenmiyorum. Evet.
Evet. Sizden alalım. Sizce nasıl? Katılıyor musunuz?
Ya bence de aynı şekilde.
Genellikle çiftler böyle katılmıyor birbirine.
Aynen.
<laughs>
Yok canım, ben katılıyorum. Çünkü asgari ücret mesela yükseltiyor.
Hı hı.
Tabii onunla beraber zamla da zaten yükseliyor. Bir anlamı kalmıyor yani. Onun gibi bir şey
Evet.
Yani keşke eee asgari ücretleri hiç çıkartmasaydı da bu zamlar olmasaydı yani.
şimdi. Yani.
Evet.
Millet o kadar derecede bir bunalmış yani. Hani onu görebiliyorum şu an millete. Yani bir eee, şey ne asgari ücretle çalışan bir insan e, iki tane üç tane çocuğu falan varsa yani bakmakta çok güçlük çekiyor yani. Kiralar almış başını gidiyor. Bir buçuk iki milyardan aşağı bir artı bir bulamıyoruz artık. Yani bilmiyorum ama yani hükümet buna çözüm bulması lazım.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Yine Allah'a şükürler olsun çalışıyoruz.
Evet.
Hamdolsun. Bütün Türk dünya öyle.
Hı hı.
Dünya öyle olduğu için de.
Dünya öyle derken ekonomik olarak bir sıkıntı var diyorsunuz.
Evet, evet. Aha.
Ama tüm dünyada var.
Evet.
Hı hı.
Yani ne yapabilirsin ki?
Evet.
Hayat hayat şartları kalabalık, Türkiye kalabalıklaştı.
Evet.
Pazara gidiyorsun hiçbir şey bulamıyorsun. Aldığını eve getiriyorsun yiyemiyorsun. <laughs> Elin yanıyor.
Evet. Bir ekonomik problem var diyorsunuz.
Allah diyorum kurban olduğum Allah büyük yıl inşallah her şey düze- düzelir.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi. <laughs> Bir sorun yok.
İyi mi?
Evet.
Evet. Yolunda her şey.
Çok şükür hamdolsun.
Evet. Bir ekonomik sıkıntınız yok mu?
Yok.
Evet. Çalışıyoruz.
Evet, çalışıyorum, işten geliyorum.
Yetiyor mu kazandığımız?
Yani şükür olsun. Her şey pahalı olduğuna rağmen. İdare ediyoruz ya. Bir öğrenciyle gidip geliyorum o şekilde.
Ha, bekarsınız, öğrencisiniz.
Evet.
Evet. Bu yüzden yetiyor diyorsunuz yani.
Yani.
Evli birine yetebilir mi?
Yetmez. Ben öğrenciyim. Tek kendimi yetiştirebiliyorum aldığım parayı.
Evet.
<laughs> Aileme bile göstermiyorum.
Evet. O anca o halde yetiyor diyorsunuz yani.
Yani bir yol paramla gidip geliyorum benim düşünceme göre.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. İnşallah güzel olur.
Rica ederim, iyi günler.
Sağ olun.